Arkadaşlar merhaba. Garanti Bankası'nın bilançosuna bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öz kaynaklarını neler yapmış neler yapmamış ona bakacağız. Çeyreksel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasında yüzdesel değişimlere e, bakıyoruz. Bir de kendisinden e, bir yıl önceki aynı çeyreğe bakıp mevsimsellik var mı yok mu onu görmek açısından veya ne gibi ilerleme olmuş bir yıl öncekine göre ona bakıyoruz. E, şimdi öz kaynaklarıyla e, faaliyet karı ne kadar üretmiş ona bakacağız. Geçen sene bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre her yüz liralık öz kaynaklarıyla arkadaşlar ürettiğine bakıyoruz. on altı yirmi dört e, üretmiş bir önceki çeyrekle e, faaliyet karı. Şu anda on iki seksen beş, bir önceki çeyrek on bir kırk sekiz olmuş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, e, bir öncekinden hafif olumlu olmuş arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar e, net kar üretmiş? Geçen sene bu on üç yirmi yediymiş. Şu anda on kırk beş, bir önceki çeyrekte on sıfır üçmüş. Bu da geçen senekinden e, düşük, bir öncekinden hafif e, denk veya az bir şey e, farklı arkadaşlar. Gelelim öz kaynak büyümesine çeyrekler arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar yüzde on beş nokta otuz iki büyürken şu anda on üç nokta on iki büyümüş. Bir önceki çeyrekte on üçmüş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden e, aşağıda, e, bir öncekinden de hafif ya da paralel sayılır arkadaşlar. on üç nokta on iki çok az bir şey e, artmış arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine arkadaş. iki bin yirmi ikiye dokuzda yüzde seksen altı nokta doksan altı büyümüş. Sonra iki bin yirmi ikiye on ikide zirve yapmış doksan dört doksan üçte. Sonra tekrar arkadaşlar üçüncü çeyrekte yetmiş dokuz doksan sekize düşmüş. Şu anda da yetmiş altı on ikiye düşmüş. on ikiden beri ivme aşağı doğru geliyor arkadaşlar. Böyle giderse herhalde bir sonraki çeyrekte yetmiş olacak gibime geliyor. Bir de baz noktasına bakalım arkadaşlar. Bizim baz aldığımız noktada öz kaynaklarla fiyat arasında ne gibi farklılık olmuş? Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birmiş. O zaman e, on nokta sıfır ikiymiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde yüz seksen dört nokta seksen sekiz büyürken e, fiyat yüzde iki yüz doksan sekiz giderek öz kaynak büyümesinin e, üstüne geçmiş arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde on dört. beş yıllık en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır kırk dört.
Ee, en düşük piyasa değeri defter değeri sektör ortalamasına göre olması gereken fiyat da on dört elli birmiş. Yani bu çok önemli değil ama öyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bu dikkat alırsınız almasınız neyse. Sektör ortalaması en düşüklerini toplamışım, yani en yükseklerini değil. F K iki otuz yedi, piyasa değeri defter değeri sıfır seksen dokuz, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de bir doksan dokuz, zirvesi kırk elliymiş. Şu anda otuz dokuz doksan, zirveye yüzde bir buçuk uzaklıkta, yani zirvede sayılır arkadaşlar. Ee, kaç yılda kendisini amorti eder diye baktığımızda arkadaşlar e, anlamlı çıkmıyor. Neden? Çünkü defter değerinin altında fiyatlanıyor. Defter değeri kırk dört seksen dokuz, bu zaten şu anda defter değerinin altında fiyatlanıyor. Tabii en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır kırk dört ama şu anda sıfır kırk dörtten işlem görmüyor. Neredeyse iki katından işlem görüyor arkadaşlar. Onu da e, bilgi olarak e, size sunayım. Bir getiri kıyaslaması yapalım arkadaşlar. Böyle büyükse yetmiş dört on iki e, büyükse, yetmiş altı on iki büyükse bir yılda kazancınız öz kaynak olarak, ortak olarak e, kazancınız ne olacak? Defter değerimiz kırk dört seksen dokuz. Bunu yetmiş altı nokta on iki oranında çoğaltırsak bir yıl sonra otuz dört lira on yedi kuruş kazancınız olacak arkadaşlar. E, peki fiyatımız nerede? Fiyatımız da otuz dokuz doksan. Bunu da yüzde kırk faiz yatırırsanız on beş doksan altı. Ee, herhangi bir duran varlık alırsanız da on beş altmış dokuz kazancınız olacak. Dolayısıyla şu andaki performansıyla e, şirket faizi ve enflasyonu iki kere yenmiş arkadaşlar. Bu da e, gerçek yani. Bu e, rakamlar öyle söylüyor. Peki rakamlar öyle söylüyor da nasıl olmuş? Şimdi biz arkadaşlar al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. İyi taraflarını ve kötü taraflarını söylüyoruz. Kötü tarafı nedir arkadaşlar? Öz kaynak büyümesinin gittikçe aşağı doğru ivme kazanması. Ee, bu olumsuz tarafıydı. Ee, olumlu tarafı ise hala faizi ve enflasyonu yenmiş olmanız. Ee, bu da olumlu tarafı. Bir olumsuz tarafı daha arkadaşlar, bankacılık sektörü çok risklidir. Bundan dolayı alırsınız, satarsınız, tutarsınız, tamamen size ait. Zaten fiyatla ilgilenmiyoruz. Biz fiyat bizim bileceğimiz iş değil. Biz bile, bilemeyiz. Buradan otuz dokuz doksandan otuz dokuz e, milyona mı gider? üç liraya mı düşer? Zaten e, şeyimiz de bu değil. İddia, böyle bir iddiamız yok yani. Şuradan alırsın, şuradan para kazanırsın diye bir iddiamız yok. Bu, bu sektör biraz riskli bir sektör. Bunu bilin. E, ama dediğim gibi olumsuz tarafları öz kaynaklarının aşağı doğru gelmesi, büyümesinin daha doğrusu. Olumlu tarafı ise hala faizi ve enflasyonu yenersiniz. Benim tavsiyem, ben olsam şöyle yaparım. Bu hala yenmeye devam ediyorsa elde tutarsın. Baktın daha, daha da bozuluyor. Ya da herhangi bir ekonomik e, işte bir çalkantı olur, bilmem ne olur. Ondan sonra bu sektörün yani riskli olduğunu bilin arkadaşlar. Ona göre yatırım yapın. En ufak bir haberden şuradan buradan etkilenen bir sektör maalesef. E, böyle bir sektördeyiz. E, burada şimdi arkadaşlar geleceğe yönelik e, şöyle bir şey yaparsınız. Eğer enflasyonun e, düşeceğini tahmin ederseniz ve bu öz kaynak büyümesinin de buralarda kalacağını tahmin ederseniz zaten sorun yok, o zaman bankacılık sektörü yukarı doğru gider ama yukarı doğru ivmeleniyorsa ve karlılık da burada stabil kalırsa o zaman maalesef e, bankacılık sektörü için olumlu olmaz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar herhalde bu kadar bahsettik yeter. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.